O'dur yapan sizleri, yeryüzünün egemenleri. Kim inkar ederse kendi aleyhinedir inkârı. Ama artırır inkârcıların inkârı Tanrı'ları katında ancak uğrayacakları gazabı. Yine artırır inkârcıların inkârı Tanrı'ları katında ancak uğrayacakları hasarı. De ki, gördünüz mü Allah'ı bırakıp da yalvardığınız ortaklarınızı? Gösterin bana neyi yarattılar bu arzdan? Yahut ortakları mı var onların göklerde? Yoksa verdik onlara bir kitap da üzerinde midirler bir delilin açıkça? Hayır, vaat etmiyorlar zalimler birbirlerine aldatmadan başka bir şeyi. Gerçek şu ki Allah tutuyor yörüngelerinde gökleri ve yeri dağılıp gitmesinler diye. Eğer dağılıp giderlerse tutacak yoktur onları hiç kimse ondan öte. O'dur gerçekten süre veren, affeden. Yemin ettiler Allah'a yeminlerin en candanıyla. Eğer gelirse onlara kendilerine özgü bir uyaran, kendilerine kitap verilen diğer milletlerden ayrıca kesinlikle olacaklarına daha doğru yolda onlardan. Ama gelince onlara bu özgün uyaran, peygamber ve Kur'an, bu onların artırdı yalnızca uzaklaşmalarını ve kibirlenerek yeryüzünde en kötü tuzağı kurma çabalarını. Oysa kuşatır o en kötü tuzak sadece onu kuranı. Gelmesini mi bekliyorlar öncekilerin yasasını? Bulamazsın oysa bir değişme asla Allah'ın yasasında ve yine bulamazsın bir sapma Allah'ın yasasında. Gezip dolaşmadılar mı yeryüzünde? Nasıl olmuş baksınlar öncekilerin akıbeti. Daha görkemliydi onlar bunlardan kuvvet bakımından. Allah'ı aciz bırakamaz hiçbir şey, ne göklerde olan ne de yerde olan. Kuşkusuz O'dur bilgisi olan, kudretli olan. Hemen cezalandırıverseydi Allah insanları yaptıkları kötülükler yüzünden, yeryüzünde bırakmazdı hiçbir canlıyı ama ertelemektedir onları belirli bir süreye kadar. Nihayet gelince onların eceli gerekeni yapar. Kuşkusuz ki Allah'tır görüp duran kullarını. Doğru söyledi Allah, azametli olan tek ilah.